Yıkılıştan sonra da pek çok kişi nasıl bu İslam alemini düzeltip ayağa kaldırırız diye fikir üretiyor. Efendim, Batı'yla diyalog halinde olalım, bürokrasiyi öğrenelim, uluslararası siyaseti öğrenelim ve benzeri gibi pek çok fikirler telakki ediliyor. Sonuç? Sonuç gene yok. 2 milyara yakın Müslüman var ama hepsi eziyet altında, zulüm altında yaşamaya devam ediyor. Demek ki bu yapılanlar da sonuç getirmiyor. Peki o zaman mesele ne? Mesele şu ki işin kökenine ineceğiz. Bu gerileme neden kaynaklanıyor İslam aleminde? Ve bu gerileme ile birlikte ahlaki yozlaşma, tembellik ve çöküş süreçleri neden gerçekleşiyor İslam alemi? 1. Allah'ın göndermiş olduğu kitabı okumamak. Peygamber Efendimizin sünnetine sarılmamaktan dolayı gerçekleşiyor.